Çok güzel.
Tamam şekerim, tamam, ben orada unuttum. Orada götürürüm, ben de yerim.
He, yemek yapmam yarın.
Oraya gidelim.
Yarın gider mi?
Ha, yarın mı gidelim?
Ne bileyim ben.
Gidelim. Ay, yarın çok kalabalık olur.
Cumartesi.
Pazartesi.
Pazartesi.
Tamam anacığım.
Tamam yavrum.
İyi yavrum, var mı bir arzun isteğin?
Yok sağ olun. Bir kıyma işte yarın gidersem bir yerlere.
Ha, tamam.
Yarım kilo. Ama şeyin eti de çok güzelmiş. Bu pazarın orada bir kasap açılmış.
Aa, şeyin de çok güzel o.
Kime?
Aa, pazarın hemen köşesindeki yeni açıldı.
He, çok methediyorlar.
Alayım bir kere de oradan bakalım.
Yarım kilo al.
Tamam, ben de bir biftek alacağım.
Ha, kendi.
İster sen biftek sevmezsin.
Ben yemem.
Bir dilim zaten.
Sana gelmiyor mu biftek?
Geliyor da et böyle istiyorum yemek arada.
Al yavrum al. Et ye tabii. Et yemen lazım. Köfte iyi oluyor.
Tamam anacığım, sen bugün hiç Yasin Masin hiçbir şey okumadın.
Yemek o. Okumadık vallahi.
Şimdi okusan ya.
Şimdi olur mu bu saatte?
Olmaz, yarın oku o zaman bugün niyetine.
Tamam.
İşlerimiz açılsın.
Tamam. Tamam. Şimdi okurum, şimdi okurum.
Tamam mı? İyi.
Daha erken ben yemek yemem bu saat. Kadın kek verdi zaten.
İyi anacığım. Hadi ben müsaadenle girmeyeyim eve, çantamı versene.
İyi, tamam. Vereyim.
Çok şık elbiseniz. Bu bayağı bol geliyordu size.
Nasıl?
Oturunca da bol geliyor.
Öbürünün yaptığı şeyini buralarını.
Öyle mi?
Daralttı böyle. Buraya fisto koyacaktı, koydurtmadı.
Ha. Ha, ama güzel bir dantel bir şey lazım.
Güzel mi olur?
Neyse annem, o elbise olmamış, boş ver.
Aman. Oldu oldu.
Oldu oldu demiyorum, tamam.
Deme öyle.